Şahane ya. Tam yaşanacak yer.
Burası Paşaköy, Sancaktepe'ye bağlı.
Bizim, bizim orası bizim, bizim, bizim orası
Adamın karavanı şu herhalde. Bak karavanı var diyordu ya. Karavanı şu.
Aha.
Sancaktepe'ye bağlı. Sancaktepe'ye bağlı.
Kimin karavanıymış Erkan'ın?
Yok yok, adamın bizim bahçeye eken.
Ha. Baksana Erkan'ı oraya ekiyormuş o. Erkan demiş bu sene ekmez.
Şey, e, adam şey temizlemiş şeyi. Dikenlerin tamamını temizlemiş ya.
Adam satmak için yapmıyormuş orayı zaten ya.
He?
Satmak için yapmıyormuş ki.
Yok be, eğlence için.
Eğlence için yapıyormuş orayı.
Evet.
Ben de zannettim adam ekiyor, biçiyor, satıyor falan.
Yok.
Öyle bir şey değil.
Canı sıkılınca dedi.
Temizlemiş ya, temizlemiş. Biraz da bir şey baksak etrafında o taşlar başları temizleyip ayıklasın şey yapsak. O ön tarafına bir set çekilse, o yan, yan komşu gibi böyle bir şey yapılsa güzel bir konteyner yerleştirir şeye oraya sağlam aldıktan sonra.
Evet,
Bir tarafına yerleştirir böyle. Güzel, güzel olur aslında da. Elektriğin de suyunu alırsın.
böyle yer yüksekte olacak. Yani çukurda.
Baksana buralar hep iş, iş yapmışlar.
Böyle şey sen yaptığına, oturduğuna göre oraya şey olur.
Sağımızda solumuzda tarlalar var.
Ama, ama o ya şeysi de tahtadan evi de güzel olmuş ha.
Karşı tarafı görüyorsunuz. Şehire baksana ta nereden nereye gelmiş zaten. Bayağı geldi.
Ee,
Yani ne var orada? O Kartal'a giden yol var herhalde. Yavuz Selim Köprüsü'ne bağlanan yolun öbür tarafı tamamen dolmuş. Buralarda zamanla büyük ihtimalle dolacak. Çünkü mahalle olmuş burası.
ya bak böyle yüksekte olsa
İşte bir altta değil bir üstte olsaymış zaten değeri bir buçuk kat daha artardı oranın.
evet. Evet. Ha. Bak şey
Sağ taraftan Şile Otobanu var. Biraz sonra geleceğiz oraya. E yine bir tarafı Beykoz'a, bir tarafı Çekmeköy'e. Burası da Sancaktepe'ye bağlı. Eskiden Kartal'a bağlıydı burası.
Hemen aşağıda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne giden yol.
Evet.
Burayı köprü burayı yapmışlar, şey yapmışlar.
Baksana çingenelerin yerine.
Baksana adam adam buraya buraya doldurmuştu.
Aşağıdan ışıklardan döndünüz mü Kurtköy Pendik yoluna dönüyorsunuz. Bu yol Şile'ye doğru giden yol.
Orada da bir bakkal bakkal bir şey vardı herhalde.
Ya baba burada her şey vardır.
Aa, şey, şey, o kadar şey oldu, bir şey oldu.
Evet.
Hani orada yani icabında alışveriş etmek için oraya gidebilir şey yapmak için.
Ömerli Şile'ye doğru gidiyor. Biz buradan Sancaktepe Çekmeköy sapağından sapacağız. Çekmeköy'e doğru döneceğiz. Oradan da Üsküdar'a gideceğiz. Buraları son yıllarda son derece gelişti ve hala gelişmeye devam ediyor. Karşıya baksana, karşısı tamamen dolmuş zaten.
Gelmiş abi buraya yaklaşmış.
Evet evet orası doldu. Ya zaten burası bir, bir sene sonra şey kalkarsa, tam mahalle statüsüne geçerse tam burası da başlar dolmaya zaten.
Anadolu Lisesi bak şu, şu.
Evet.
Anadolu Lisesi şu. Ya. Üniversite, Özyeğin Üniversitesi.
Evet, sağ tarafta Özyeğin Üniversitesi var. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne bir giriş daha var buradan. Ve bu yoldan bu şekilde direkt olarak Çekmeköy'e ve Üsküdar'a, Ümraniye'ye gitmeniz mümkün.
Baksana ilk, ilk defa söylüyor şey. Benden diyor burayı çok çok isteyen oldu diyor. <laughs> Var.
Şimdi buradan yer arayanlar çoktur da o yüzden.
Efendim?
Yer arayan çoktur buradan.
Evet.
E arsa kalmadı ki İstanbul'da.
Evet.
E şimdi burası da mahalle olmuş.
Benden çok ister.
E mahalle olunca ne yapacak?
Bir, bir öyle diyor. Benden çok ister oldu orayı diyor.
Alemdar'a geldik. Hemen ileriden sağdan Alemdar'a girebilirsiniz.
Ya işte çoluk çocuk işi bir temirat işte boş ver.
Sancaktepe, Yeni Doğan, Taşdelen, Alemdağ girişi var hemen sağ tarafta.
Şu anda sıfır yirmi beş olsa bir, bir daire alabilir, alabiliyorsun yani.
Ve
Rahat bir daire alabiliyorsun.
yavaş yavaş Çekmeköy'ün merkezine doğru ilerliyoruz.
Efendim? Rahat bir daire alabiliyorsun. Ya o şey aklıma yattı benim ya, o konteyner. Ha oraya konteyner koymak için o istinat duvarını önden istinat duvarını yapmak şart. Çünkü yağmur yağdığı zaman şey, sağlam almak şart şey.
Katastrodan adam getirip ölçtürüp duvarı bu şekilde çekmek lazım. Yani.